Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte yeni siparişini verdiğim Heromega'nın protein tozunun incelemesini yapacağız. Furkan Er Özel Mr. Olympia paketinin açılışını yapacağız sizlerle birlikte. Hemen sizi fazladan yormamak adına benim bıçağım yanımdaydı. Paket açıyorum hemen. Bıçağımızı koyduk. Evet, protein tozumuzu çıkardık. Kutunun içi geri kalan kısım boş ama bunu yan tarafa koydum. Evet, protein tozumuz şu şekilde. Ön ambiyans. Furkan Er'in sponsor olduğu bir marka. Kendisinin fotoğrafı var. İmzası var. IFBB Pro yazmışlar direkt olarak. Kapak tasarımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen içini açmaya geçelim. Hemen üstünde bir jelatin var. Bu jelatini elinizle ya da hatta hiç şeye gerek kalmadan direkt elimle de bunu açtım. Hemen kameraya azıcık daha yaklaşayım daha net görmeniz için. Evet, şöyle biraz parlıyor. Şöyle göstereyim tekrardan. Onun dışında hemen ben size besin içeriği şu şekilde. Hemen okuyayım arkadaşlar. Bir ölçeğinde <clears throat> 62 servis bu arada paketimiz ve 2 kilo. Kilogramı da şurada, şu şekilde yazıyor şurada. Netlerse okursunuz. Evet, 2 kilo 62 servis <clears throat> ve son kullanma tarihi de bayağı fazla, 2 sene son kullanma tarihi var. Onun dışında 62 servis demiştim ve servis başı porsiyon ağırlığı 32 gram. Bu da şu demek arkadaşlar. Bayağı bir, yani 32 gramında içerisinde C vitamini, B6, sodyum, glutamin, BCAA, protein, şeker, karbonhidrat, doymuş yağ ve yağ var. Proteini 24 gram, BCA'sı 5 gram falan. Hani 5100 miligram, 5 gram falan ediyor. Yine glutamin var, sodyum. Yani bunu aldığınız zaman arkadaşlar protein tozunu glutamin, BCAA gibi şeyler almanıza gerek yok. İçerisinde B6 vitamini ve C vitamini de var. Kullanım şeklini yazmış yine antrenmandan sonra ve günlük kullanım şeklinde. Şimdi ben size hemen kapağını açayım. Hemen koruyucu bir kapak olması lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar burası biraz gaz sıkışması var. Hemen şu gaz sıkışmasını almak için şu ufak. Evet, bir hava çıkışı oldu şu an. Çikolata ve limonlu makaron aroması var. Ben Furkan Er'in şeylerinden takip ettim. Instagram storylerinden. Limon, evet, çikolatası bayağı kötü kokuyor. Limon makaron aromalısını önerdiğini söyledi kendisi. Bayağı kötü. NutriKing'in whey supplementlerine benziyor arkadaşlar. Çok kaliteli bir şey değil. Zaten büyük bir indirimde yakaladık biz bu ürünü.
Evet, içeriği şu şekilde, ben size nasıl göstereceğim. Şu şekilde. Evet, biraz sanırım dışarıda döküldü. Tekrar göstermeye çalışayım. Arkadaşlar şimdi bunun yanında biraz tozluyor yani dışarıya doğal olarak. Ben hemen arkadaşlar bunu bıçak yardımıyla hemen bir şeyini bulayım. Evet, buldum hemen. Şu an buldum. Hemen ben bunu bir çıkartayım. Ölçeğini çıkarttım şu an. Bir saniye. Evet. Dediğimiz gibi arkadaşlar o toplamda yani hiç yoktan bu size 2 ay kadar gitmesi gerekiyor. Şu anki protein tozu fiyatlarını zaten biliyorsunuz. Kanalımda supplementler.com'un yaklaşık 3 sene veya 4 sene önce olması lazım. Yani büyük ihtimalle 3 sene. 3 sene önce farklı bir videosu da var. Onu da kanalımdan inceleyebilirsiniz. Evet, şu an ben ölçeği gördüm. Şu elimin toz olmaması adına size de ölçeği göstereyim. Bir saniye. Tamamdır. Arkadaşlar ölçek şöyle, yine bildiğiniz gibi protein tozu ölçeği. Şimdi hemen bunun tadım testine geçelim. Dediğimiz gibi protein günlük kullanımda zararı olmayan bir şey. Fakat benim şu an shaker'ım yok ve shaker göndermemişler. Yani boş kutu. O yüzden bunu farklı bir yöntemle karıştıracağız. Normal şu şekilde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Normal bir kola şişesine, marka vermeden 1 litrelik bir kola şişesine birazcık su dolduracağım. Yaklaşık 250 milim. Yani bir su bardağından birazcık daha fazla. Bir ölçek protein tozunu atacağım. Hemen sizle bunu paylaşayım ben. Arkadaşlar hemen geldim. Birazcık yarım litreye yakın su koydum. Belki 300-400 milim kadar. Hemen burada bir tane benim supplement.com'u konuşamadım. Buradan aldığım bir şey var. Hemen bunu koydum şu şekilde. Huni. Bu huninin de üstüne bir ölçek protein tozunu atıp biraz karıştırdıktan sonra tadına bakalım. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Siz de diğer protein tozları markasıyla da kıyaslayacağım kendimce. Karışması, tadı. Arkadaşlar çikolatalıdan vazgeçmeyin bence, bana kalırsa. Çünkü diğer ürünlerin tadını, ortalamasını bulmak çok kolay olmuyor her zaman. Ben bundan önce çoğu protein tozu markasını kullandım. Muscle Balance olsun, supplementlerin ki onun zaten videosu var kanalımda. Şuna bir kapak bulmam lazım hemen bir saniye.
Tamamdır arkadaşlar, kapağını buldum. Ben bunu çalkalamaya başlayacağım şu kenarda ses gelmesin diye. O ara ben size hemen diğer supplementlerden aldığım, diğer kullandığım supplementleri söyleyeceğim. Protein Ocean'ın şu an Limited Edition kreatini var. Onu öneririm. O da güzel. İsterseniz onun da incelemesi gelebilir. Onun dışında şey var. Diğer kullandığım protein tozu markaları olarak supplementler.com'un Optimum Gold'un kullandım. Whey Matrix kullandım. Hardline'ın. Muscle Balance'ınkini kullandım. NutriKing'in Atakan Başaran ve Kadir Hoca'nın bir ara bunu reklamını yaptığı protein tozunu kullandım. Arkadaşlar en beğendiğim protein tozu şu ana kadar Hardline Whey Matrix oldu. Bunu da soran arkadaşlar olursa söyleyeyim. En iyisi o. Whey Matrix gayet güzel. Hardline'ın. Şunun hemen kapağını kapatalım. Normalde böyle şeyleri hemen kapağını açmıyorum ancak dediğim gibi şu an hali hazırda kullandığım farklı bir protein tozu markası var. Dediğim gibi arkadaşlar çikolatalından şaşmayın. Bunun pankekini de yapabilirsiniz. Ne bileyim shake'leri de güzel olabilir. Bunun içine ne bileyim yer fıstığı, yulaf. Benim kendi tariflerim var. Yani herkesin bildiği tarifler daha doğrusu ama güzel olur. Şimdi arkadaşlar bunu çalkalamamız sanırım yeterli oldu. Karışması gayet güzel gözüküyor şu an. Herhangi bir topaklanma gözükmüyor. Şöyle göstereyim dibinde ya da üst tarafında ya da herhangi bir yerinde. Belki birazcık şey olduğu için de olabilir. Suyu fazla koyduğum için olabilir. Şimdi tadına bir bakalım. Ben yoğunluğuna göre size kaç milim gerektiğini de söyleyeceğim. Tadı çok kötü arkadaşlar. Öyle absürt bir tadı yok ama çikolatalı olduğuna Allah kerim yani. Belki ben suyu biraz fazla koyduğum için olabilir fakat hani hiçbir aroma, tatlan, hiçbir tat yok. Kokusu sadece var. Yaptığım kötü yatırımlardan bir tanesiydi bu protein tozunu almak. Arkadaşlar siz eğer kullanmak isterseniz tavsiyem şu: 200 milim veya 250 milim su koyun. Çünkü yoğunluğu gayet kötü. Zaten 200-300 milim su koyun demiş. Fakat Şurada helal damgaları da var. Helal damgası almış. Diğer test damgalarını almış. Ben çok beğenmedim. Buna puanım 10 üzerinden şu kapak fotoğrafı da çekelim hemen. Dişlerim niye öyle? Arkadaşlar bu protein tozuna puanım 10 üzerinden 4. 4 veya 6, o arada bir şey olması lazım. Yani tam 5 değil. Tam da 5'in altı 4'ün üstü ya 4,5 civarı falan. Ben beğenmedim. Tadı gerçekten yani tadı 10 üzerinden 1, 2. O çok kötü. Büyük ihtimalle işe yarar yani. Furkan Er koskoca Mr. Olympia'yı kazanmış adam. Böyle kötü bir markayla adını karalamaz bence. Ama dediğim gibi bakalım, görelim. Yani bu protein tozunu çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim diğer protein tozlarına nazaran. Buna puanım 10 üzerinden 4. Alıp almamayı kendiniz tercih edebilirsiniz şu an. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.